Nazlı Hocan senin için öyle şahane cümleler, öyle güzel kelimeler hazırladı ki yerinde olsam bu videoyu muhakkak kaydederim. Bu anlattıklarımı yerinde olsam ben de bir yerlere yazarım. Çok önemli. Kelimem üst. Nerede bitişik yazacağım? Nerede ayrı yazacağım? Beni nasıl kandıracaklar? Nelere dikkat edeceğim? Hepsini anlatıyorum. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Suçüstü yakalandı. Suçüstü bitişik yazılacak. Sırt üstü uzandı. Sırt üstü. Bak çok önemli. Sırt üstü. Aslında somut bir yer de belirtiyor ama sakın ola. Bitişik yazılıyor. Sırt üstü uzandı. Ya da yüzüstü yatıyor. Yüzü koyun da diyebilirsin. Yüzüstü yüzü koyun. Nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Akşamüstü geldi. Akşamüstü, akşam üzeri de diyebilirim. Bitişik yazılır. Ya da bayramüstü masrafa girme. Bayramüstü bitişik yazılıyor. Dizüstü bilgisayar. Çok güzel bir kelime. Çok güzel bir soru hazırlardım. Nasıl hazırlardım biliyor musun? Dizüstü bilgisayarda dizüstü bitişik yazılıyor. Ama dizüstü etek dersen, dizüstü çizme dersen orada dizüstü ayrı yazılıyor. Demek ki sadece altı çizili kelimeye bakmayacaksın. Cümlenin de tamamını okuyacaksın. Hemen diğerini, belgeleri masa üstüne kaydettim dediğinde masaüstü bitişik yazılır. Masaüstü çok tozlanmış dersen masaüstü ayrı yazılır. Yol üstünde indiler. Yolun hemen kenarı, yol üstü bitişik yazılıyor. Peki hocam, böbrek üstü bezi nasıl yazılıyor? Böbrek üstü bezi ayrı yazılıyor. Dizüstü etek, dizüstü çizme nasıl yazılır dizüstü? Ayrı. Ama dizüstü bilgisayar dersen o dizüstü bitişik. Düşünsene aynı sorunun içinde yer aldığını. Çok güzel olur. Ama Nazlı Hoca'nın öğrencileri tıkır tıkır yapar. İyi öğrenin ve takipte kalın. Görüşürüz.